Arkadaşlar bugün kalçadan yüzünü kaldıralım. Şöyle pratiği basit, biz fasyayı aşağıdan yukarı çekeceğiz. Birkaç tane teknikler yapması gerekiyor. Hafif bir giyim olsun. İsterseniz çıplak yapın, daha güzel, daha iyi hissedersiniz. Birinci, şöyle kasık bölümde elleri yerleştirin, tamam mı? Hafifçe böyle bükülüyoruz ama omurga dik olsun. Yani yapabildiğin kadar. Yerleştirdi, oy, büküldüğün zaman parmakları hafifçe kasık bölgesi geliyor ve nefes aldın. Nefes verirken sanki bir tık böyle uzanıyorsun ve burada topladın. Burada üç kez tekrar parmakları koyduk e, kasık bölümde, kasığı içe doğru girdi, nefes verdi, hop uzandı. Diğer tarafı aynı şeklinde yerleştirdin güzelce şurada kasık bölümde. Birazcık büküldün, tamam mı? Büküldüğün zaman ne oluyor? Parmakları bir tık daha aşağı içe doğru geliyor ve nefes verdiğin zaman hop yavaş yavaş uzanıyorsun ve burada bir tık daha böyle kaldırıyorsun bütün doku. Üç kez bir tarafta, üç kez diğer taraf. Ortaya gelelim. Şöyle burada hemen göbek deliğinin altında parmakları yerleştiriyorsun yumuşak. Gene hafifçe büküldüğün zaman parmakları içe doğru geliyor ve hafifçe kalk, yavaşça kalkıyoruz ve çekiyoruz, uzanıyorsun tepe yukarı doğru çekerek burada da küçük küçük böyle çekiyorsun ama yumuşak, tamam mı? Tekrar göstereyim. Koydum, öne doğru bükülüyorsun, parmaklar içeri doğru geliyor ve oh mis, uzanıyorsun, uzanıyorsun, uzanıyorsun ve parmak ile küçük küçük bir çekme yap burada, tamam mı? Bunu da üç kez yaptıktan sonra kaburgala geliyoruz. Bakın burada şu bölgesi kaburgaları hissediyorum, tamam mı? Ve gene parmakları koydum. Hafifçe öne doğru büküldüm. Parmakları hop içeri doğru girmiş, tamam mı? Ve yavaşça nefes veriyorum. Hop kalktım ve çektim. Bakın çekiyorum, tamam mı doku? Tekrar iyiyle büküldüm ve nefes verdim. Hop çektim, tamam mı? Nefes farklı da yapabilirsin, hiç önemli değil. Sadece nefesini tutmayın. Diğer tarafı aynı kaburganın hemen bastırmayın. Sadece koy, tamam mı? Ondan sonra bükül, ondan sonra ve birazcık çek. Güzel. Üç kez bu taraf, üç kez bu taraf. Ortaya gelelim. Burada da önemli bir bölgesi. Yerleştirdim. Hemen kaburganın birleşik noktası parmağını koyuyorsun. Yumuşak koy. Gene büküldüğün zaman, dizleri bükülü olabilir. Büküldüğün zaman ve hop kaldırıyorsun ve eğer Yapabilirsin, tamamen şuraya kadar getir. Tamam mı? Yani buradan parmaklarıyla büküldün, kalktın ve bütün doku bu fasya tamamen boyuna kadar getir. Yani yavaş yavaş şöyle bir çek onu yukarı. Üç kez onu yap. Çok basit. Sonra bir sonunda burada tamamen yana gel, tamam mı? Buradaki parmakları, yani şuradaki yan. Yana doğru geldin. Büküldün, yani yana birazcık ve parmakları içeri girdi. Nefesini veriyorum, uzanıyorum ve çekiyorum. Tamamen şuraya kadar koltuk altını çekiyorsun. Diğer tarafa aynı şeklinde geldim, büküldüm, parmakları içeri girdi. Acele etmiyorum. Ve yavaş yavaş bütün şöyle ne kadar yapabilirsin kaldır. Amacımız şuradan kalçadan bize çeken bu fasya her yerde böyle yan, e, kasık bölümden, kaburganın tarafta ortasında, yani şu şeklinde hepsini yukarı doğru kaldırmak. Sadece yavaş yapın, acele etmeyin ve nefesine odaklayın. Baskı yok, acı yok. Sadece büküldüğün zaman parmakları kendi içeri giriyor, tamam mı? Kalktığın zaman sen bu hissini yap. Sürekli uzan ve uzat onu yukarı. Aşağıya o bize çekiyor, biz de onu aşağıdan yukarı doğru çektik ve yüzünü toparlasın. Öpüyorum, yarın görüşürüz.